Siz de yeni yıla evde ailecek gireceksiniz ve akşam ne yiyelim, ne yapalım diye düşünüyorsanız bugün sizler için Sait Halim Paşa Yalısı'nın mutfağındayız. Yanımızda Yalı'nın mutfak danışmanı Serkan Bozkurt var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Önce teşekkür ederim. Bize bugün burada ne yapacaksınız şimdi yılbaşı menüsünde?
Şimdi evinde yılbaşını geçirmek isteyen izleyicilerimiz için evde rahatlıkla yapabilecekleri çok kolay, pratik bir menü yapacağız hep beraber. Güzel bir salatamız olacak başlangıçta ki neden salata seçtik onu da söyleyelim. Çünkü akşam uzun olduğundan dolayı sürekli yemek yenecek ve çok fazla da vücuda yüklenilmemesi gerekiyor. Bu çok önemli bir konu sağlık açısından. O yüzden böyle rahat bir yemekle başlayalım dedik ki daha sonra zaten geleneksel olarak her zaman yılbaşının sembolü diyelim artık hindi dolması olacak. Arkasından da bal kabağı pay. Bal kabağı da yılbaşı için çok özel bir tatlıdır. Bal kabağı payla da noktalamış olduk.
Evde olan malzemelerden yapılmış ne kadar güzel bir salata oldu.
Güzel bir salata. Bunu evdeki malzemelere göre şekillendirebiliriz. Arzuya göre daha da bir şeyler ekleyebiliriz. Sevmediğimiz bir şey varsa çıkartabiliriz. Salatamız hazır. Afiyet olsun.
Evet, dış yüzeyin sosu da şimdi hazır. Artık bundan sonraki aşamamız pilavımızı kenara alıp içerisine kestaneleri ilave edip daha sonra hindinin içerisine doldurup dış yüzeyini sosla kapladıktan sonra fırına vermekte.
Evet, biz de Serkan Bey bal kabağını pişirene kadar bu saate kadar neler yapmışız onlara kısaca bir bakıyoruz.
Tamam, artık sıra geldi fırında pişirmeye. Hemen 140 derecede yaklaşık 25 dakika pişiriyoruz. Peki.
25 dakika bekledikten sonra bal kabağı payımız hazır.
Şöyle elimizi yakmadan hazır. Evet. Artık servis edebiliriz. Afiyet olsun.
Biz bu güzel yılbaşı menüsü için Serkan Bozkurt'a ve Sait Halim Paşa Yalısı'na çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.